Depremin yaşandığı illeri, ilçeleri gezmeye devam ediyoruz. Şu an Islahiye'deyiz. Saat on üç elli. Ee, Gaziantep'in en çok etkilenen iki, iki ilçesi Nurdağı ve Islahiye. Şu an Islahiye'ye geldik ve buradaki yıkımları da gördük. Gaziantep'te de özellikle Şahinbey ilçesindeki durumu biraz yerinde gördük. Suriyelilerle konuştuk Murat Sabuncu'yla beraber. Murat, e, Şahinbey'de biz neler gördük, neler diyeceksin?
Şimdi öncelikle e, Gaziantep merkezde depremden çok az bina etkilenmiş. Neyse ki, çok şükür. E, Gaziantep'in tabii etrafındaki korku yüzünden e, insanlar e, özellikle e, o bölgenin daha fakir ve daha e, zor durumdaki insanları e, belediyenin ya da başka yerlerin çadırlarına ya da alanlarına e, sığınmışlar. E, Şahinbey'de Gaziantep Belediyesi'ne ait bir tesiste e, oraya sığınmış Suriyeli ailelerle görüştük. E, tabii sen ve Faruk da hem bildiği Arapça çevirileri sebebiyle çok daha fazla konuşuruz. Ben dışarıda hem babalarıyla hem aileyle konuşması buldum. E, ya bir cümle var beni çok sarsan e, Candan Yıldız. E, çocukların bir kısmı burada okula başlamışlar Antep'te. E, her biriyle konuştuk. Sen kızlarla, ben erkeklerle hepsiyle konuşabildik. E, arkadaşınız var mı dediğim zaman yok biz Suriyeliyiz diye biz arkadaşlık etmiyorlar dediler. E, o
Ve bu yüzden okulunu bırakmak zorunda kalmış.
Evet, bu yüzden okulu bırakmak zorunda kalmış. Tabii bu hakikaten e, yürek yakıcı e, bir şey. Ama hani bizim gözlemleyebildiğimiz kadarıyla en azından o bölgede e, bir belli bir e, yemeğe ulaşabiliyorlar. E, bir kalabilecekleri yer var, tuvaletleri temiz. Bir onu söylemek istedim. E, mutlaka sen söyle, söylemek var. Sen bu kadar söyle, sonra devam edelim istersen ben.
Yani şöyle, işte o senin de sözünü ettiğin e, Suriyelilerin sığındığı belediyenin tesisinde üç öğün yemek veriliyormuş ama şu ana kadar mesela giysi yardımı gibi bir ya da hijyen yardımı gibi bir yardım çok yapılamamış ve bir an önce kalıcı bir yer arıyorlar Murat.
Evet.
Çünkü konuştuğumuz ailelerden bir tanesi on iki yıl önce gelmiş, İdlib'den gelmişler ve herhalde depremin yarattığı e, durum, fırsatçılık, tam bilemiyorum nedenini ama mesela ev sahibi demiş ki onlara dört ay içerisinde çıkın. Nereye gidecekler, ne yapacaklar? Bütün bunlar tabii ki onlar için tedirginlik ve ge- gelecek kaygısını da zorlaştıran şey. Suriye'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Çünkü deprem demek Büyük yıkım her anlamda, iktisadi, sosyal, e, toplumsal olarak büyük bir yıkım olduğu için Suriye'de de durum aynı dedi. Nereye gideceğiz dedi.
Çünkü orada deprem oldu.
Çünkü orada da deprem oldu.
Zaten bir iç savaş depremi oldu.
Evet.
Arkasından savaş depremi, iç savaş değil. Arkasından da bu büyük deprem oldu. Orayı da etkiledi. Tabii gidecek yerleri yok bu insanların. E, e, Candan, istersen şunu şöyle söyleyelim, e, ekleyelim. E, burası aslında e, yani Islahiye e, Gaziantep'ten yaklaşık doksan kilometre. Buradan Hatay doksan kilometre. Osmaniye aynı şekilde. Yani tam ortada bir yerde. Aslında e, fayların geçtiği önemli yerlerden bir tanesi ve bu her tarafa belli uzaklıktaki bu Islahiye'nin durumu tabii kritik. Çünkü Nurdağı var biliyorsun. Hani bilmeyenler için anlatmaya çalışıyorum. E, Nurdağı artı Islahiye'de bir e, yıkım olmuş. Özellikle Islahiye'nin girişinde e, şu an itibariyle e, orada ayakta kalmış ama hasarlı binaları yıkmaya başlamışlar. Ve şu anda evlere dikkat, bu ev yıkılacak, e, bu ev oturulamaz halde falan diye e, kağıtlar asmışlar, uyarılar asmışlar ve onları e, yavaş yavaş yıkmaya başlıyorlar.
Uyarılar, uyarılar asmışlar.
Onları gördük.
Hı hı. Bir de e, Şahin Bey'de işte bele, e, H D P'li yetkililerle de görüştük.
Evet.
Onların kriz koordinasyon merkezindeki yetkililerle görüştük. Ee, yani şunu demeden geçemeyeceğim. İşte deprem doğal afetler olarak iktidarın tanımladığı e, ve bunun bir siyaset üstü e, döneme denk geldiği, siyasetin bir kenara bırakılması gerektiği bir dönemdeyiz söylemini ifade ettiği bir dönemde H D P'li yetkililer kendi yardımlarının nasıl engellendiğini anlattılar bize. Tırlarının durdurulduğundan bahsettiler. Kim yardımlara el konulduğundan, depolardaki e, yardım malzemelerine el konulduğundan söz ettiler. E, ama beri taraftan da şundan da söz ettiler. Üç, üç hilalli mesajlar da aldık. Yani üç, üç hilal taşıyan kişilerden mesajlar da aldık.
Olumlu anlamda.
Olumlu anlamda aynen, aynen ve onlara da olabildiğince yardım ulaştırmaya çalıştıklarını söyledi.
Olumlu anlamda.
Sadece aradık, H D P'den biz bu yardımı yapacağız dediğimizde sadece bir kişi itiraz etmiş. Onun dışındaki herhangi bir kişiden e, H D P'li olduğu için bir tepki almamışlar ki bu da bizim bütün deprem bölgelerinde gözlemlediğimiz o dayanışmaya dair bence yine e, e, güçlü bir veri, güçlü bir gösterge gibi.
Evet. E, Candan, çok önemli bir şey. E, bu deprem büyük acının dışında kutuplaşmanın duvara çarptığı da bir deprem oldu. Yani üstteki...
Umarım kutuplaşma gerçekten o anlamıyla enkazın altında kalır.
Evet. Evet. Umarım. Yani Türkiye'deki siyasetçilerin e, üç kuruş fazla oy alacağız diye yapmaya çalıştığı kutuplaştırmayı bu ülkenin bizim gezdiğimiz her yerde Candan. Yani e, kimlik siyaseti, mezhep siyasetinin dışında çok büyük bir ruh çıkmış.
Çok, evet.
Umarım bu ruhun üzerinde yeniden İşte biraz daha fazla yol alalım falan diye zıplamaz tepinmez bu siyasetçiler. Bu, bu çok önemli. Bir şey daha söyleyeyim. Ben de H D P'den aldığım bir notu söyleyeyim. Yine orada konuşurken. E, Cizre'den anneler. E, üç tır elleriyle yaptıkları ekmekleri göndermişler. Yani e, tabii çok yardım geliyor her yerden. Yani işte e, bir kısmı da organize olamıyor. Hep yol bayı söyledik ama hani o elle açılmış tandır ekmekleri üç tır gelmiş ve dağıtılmış. Ee, öyle bir yürek var ki hani Cizre'deki e, şey Antep'tekini düşünüyor. Dün gördük işte İzmir'deki e, Maraş'a geliyor, oradakine yardım etmeye çalışıyor. Yani Türkiye'nin dört bir tarafında biz bu yarayı, hem toplumsal yarayı hem deprem yarasını hem bu acıyı omuz omuza nasıl kaldırırız noktası var ve hep biz bunu, yani oturuyorlar bazı insanlar İstanbul'dan, Ankara'dan, merkezden, hani uzaktan, sosyal medya üzerinden ya da köşe yazılarında hissetmeden, dokunmadan, gelmeden, konuşmadan bir takım şeyler söylüyorlar ama sokak daha farklı bir şey söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Nereye gitsek, kimle konuşsak, kim olursa olsun depremdekine elimi uzatacağım diyor.
Hı hı. Hı hı.
Kim olursa olsun ben bu acıyı, bu yarayı, yarayı beraber kapatacağım diyor. Bu çok önemli Candan Yıldız.
Evet, yani toplumsal şifalanma siyaseten ne kadar gölgelenecek bunu göreceğiz ama bu depremin yarattığı enkaz, her anlamda enkaz çok vakit alacak şey. Yani bunların sonuçları bir ay, iki ayla e, sonuçlanacak sonuçlar değil bunlar gerçekten. Ama senin de dediğin gibi o dayanışmanın e, getirdiği ne derler şifalanma umarım kalıcı olur ve önümüzdeki zamanlara da yayılır. Ee, var mı ekleyeceğin Murat? Islahiye'deki durumu görüyoruz.
Görüyorum.
Bayağı çadırlar var. İnsanlar zaten bu çadırların hepsi evleri yıkıldı anlamına gelmiyor bu arada. İnsanlar psikolojik olarak evlere girmekten gerçekten korkuyorlar ve evlere giremiyorlar. Onlar da kendi imkanlarıyla yarattığı çadırlarda kalıyorlar.
Evet.
Var mı ekleyeceğim bir şey Murat?
Ee, son olarak şunu ekleyeyim. Ee, özellikle her belediyeden, Türkiye tarafındaki belediyelerden, yani İstanbul, Ankara, İzmir, Trabzon, e, Kayseri, ekipler hep buralarda. Yani belediyeler çok aktif bir şekilde e, alandalar, gördüğümüz yerlerde. Kimi çöp topluyor, kimi yemek dağıtıyor, kimi kurtarmaya gidiyor. Bu belediyelerin her birinin farklı farklı partilerden olduğunu da altını çizeyim ve belediyelerin tamam geç kaldılar. Herkes çok geç kaldı ama şu anda belediyeleri daha fazla alanda e, görmeye başladığımızın altını çizmek istiyorum.
Bir de Murat, hani şunu, biz hiç karşılaşmadık ama herhalde gazeteci arkadaşlarımıza da e, sahada çalışan gazeteci arkadaşlarımızın da yaşadıklarını herhalde bir not düşelim.
E, haberin yapımını kimse engellemesin. Ne kamu, ne yerel halk, e, ne de herhangi bir sivil inisiyatif. Çünkü biz ancak gerçeklerle şifalanabiliriz. Biz ancak gerçekleri gördükçe evet burada ne yaşanıyor ve buna dair neler yapılabilirin bilgisini topluma iletebiliriz. Bu konuda bence şifalanma konusunda önemli bir nokta gibi geliyor bana.
Ee, Candan son bir şey, biz halk adına kamu görevi yapıyoruz. Hiçbir partinin, hiçbir kurumun, hiçbir kuruluşun sözcüsü değiliz. Biz halkın sözcüsüyüz. Halkın sözcüsü olduğun zaman da gerçekler er ya da geç gün ışığına çıkıyor. Dolayısıyla ne görüyorsak, kimi görüyorsak alanda konuştuğumuz, ettiğimiz herkese söylemeye, yazmaya devam edeceğiz.
Evet. Sevgili T yirmi dört takipçileri, işte depremin en çok vurduğu Gaziantep'in Islahiye ilçesindeyiz. Burada biraz daha gezeceğiz. Buradan tekrar yola çıkacağız. Diyarbakır'a doğru yol alacağız. T yirmi dört ekibinden ben Murat Sabuncu, Faruk Ekici ve Berna Bik sizlere deprem bölgesinde gerçekten neler yaşanıyor onları aktarmaya devam edeceğiz.